Her darbeden sonra, darbenin olmadığı zamanlarda insanlar atıldı. Bugün kimler itibarla, saygıyla, onurla anılıyor? O gün tasfiyeye uğrayanlar. Kimler itibarsız? Onları atanlar. yirmi sekiz Şubat'ı çok konuştuk ama yine söyleyeceğim. Burada yirmi sekiz Şubat'ta mağdur edilmiş, haksızlığa uğramış milletvekilleri var. Nerede Beşir Hoca? Beşir Atalay. Bir tek sözünüz yok mu Beşir Hoca? Siz atıldığınızda bütün bu demokratlar arkanızda durdu. İtiraz etti. Başlarında ben vardım. Niye bir sözünüz yok? Ahmet Gündoğdu, neredesin? Şu bir daha asla raporunu hazırladınız. Bir daha asla sizin için miydi? Herkes için miydi? Bir daha asla neydi? yirmi sekiz Şubat tasfiyelerini yazıyorsunuz. Kaç akademisyen atıldı? yüz otuz dokuz. yüz otuz dokuz. Kimse terörü nasıl destek verdi diye biliyorsunuz. Tek kanıtınız mı var? O zaman da size mülteci dediler. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkacak dediler. Bakıyorum Talip orada. Talip Küçükcan. Kendi yirmi sekiz Şubat anılarını böyle biraz da dramatik bir şekilde anlatmayı seviyor. Haklı da. Çünkü haksızlığa uğradı. Bugün bir sözün yok mu Talip? Fatma Benli, İnsan Hakları Komisyonu Başkan Vekili. Birlikte insan hakları mücadelesi yürüttük. İnsan hakları sadece size yaradığı zaman mı insan hakları olarak kabul edilir? Siz mağdur olduğunuzda insan hakları var ama sizin sevmedikleriniz, size muhalif olanlar haksızlığa uğradığında yok, onlara insan hakları işlemez. Onlar terörist. Ya size de terörist dediler. Daha beterini yaptılar. O zaman yapılan haksızlıklara itiraz etti vicdanlı, dürüst, demokrat insanlar. Bu insanların bir kısmı bugün üniversiteden uzaklaştırıldı. Naci Hoca o dönem üniversitedeydi, gayet iyi biliyor. Ya bu insanlarla ilgili bir sözünüz yok mu? Yok mu? Haksızlığa eşit olarak karşı çıkmadıkça yapılan sadece kendi hakkına sahip çıkmaksa bu ikiyüzlülüktür. Buradan meslektaşı olmaktan onur duyduğum bütün bu arkadaşlara, öğrencim olmalarından gurur duyduğum bütün arkadaşlara sesleniyorum. Asla boyun eğmeyin. Bu harami saltanatı bitecek. Hiçbir harami saltanatı, hiçbir adaletsiz düzen kendi biçtiği ömrün yüzde birini bile yaşamamıştır. Kendine biçtiği başarı ömrünün yüzde birini bile yaşamamıştır.